Herkese merhaba buralar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar sizinle birlikte Minecraft'ta gördüğünüz gibi arkadaşlar kulemizi yükseltmeye devam ediyoruz ve yeni adalar keşfedeceğiz. İlk önce en son burada koyunları bırakmıştık. Koyunların doğmasını bir sağlayalım arkadaşlar. Şuradaki ağaçlarımızın hepsini bir alalım. Aynen bunlarla, tahtalarla koyunların doğmasını sağlayacağız. Daha sonra topraklarımız çoğaldığı anda da koyunlara çimen koyarız arkadaşlar ve böylece yünleri çıkabilir. Hatta spawner olduğu için doğru. Spawner'dan doğdukları için çimene hiç gerek bile yok. Evet, şimdi şunları da çevirirsek 48 tane yeter mi acaba? Her türlü yetebilir. Merdivenimiz şimdi 18 tane var arkadaşlar. 18 tane merdivenle çıkarsak oraya tamamdır. Bir tane de şöyle bir bakalım arkadaşlar. 9 tane var. Şunu bir fırına koyalım. Evet, bunlar pişmeye başlasınlar. Tamamdır. Şuradaki sandığın içine şu rayları da koyacağız. Oo, pişirirsek şu yemekleri güzel olabilir aslında ama yemek sıkıntımız şu an yok. Tamamdır. Hızlı bir şekilde şuradan çıkarsak arkadaşlar gidebiliriz ve hemen koyunların doğmasını sağlayalım. Daha sonra spawnda doğdukları için zaten çimen koymaya da gerek yok. Çok güzel. İstediğim zaman gideriz, hemen doğmaya başlarlar. Evet, en son koyunların altındaki bütün toprakları ve taşları almıştık. Zombi evinde bitirmiştik arkadaşlar. Zombi evinde de artık zombileri yok etmeye başlayabiliriz. Zaten yanına geldiğim zaman bakayım burası mı? Evet, buradan. Oo, bakın buraya geldiğim zaman içeride zombileri yok etmeye başlayabiliriz. Şimdi şuraya hemen merdivenlerimizi bir alalım arkadaşlar. 18 tane merdiven yeter umarım. Oo, koyunlar neredeydi? Tamamdır, koyunların yerini bulduk. Şöyle bir tane. Şimdi buraya tahta koyarsak, bir tane blok yükseltirsek arkadaşlar şöyle. Bunun hizasına mı geldi acaba? Deneyelim bakalım arkadaşlar, bunun hizasına geldi mi? Şöyle tahtayı şöyle dizeceğiz. Evet. Çok güzel, şimdi şurayı kıracağız. Aynen, şurada bir tane kırık yaptığımız anda bu sayede artık koyunlar aşağıya düşemez. Evet, iki tane şöyle dizeceğiz. Tamamdır. Koyunlar için alan yaptım. Bakalım bunun üzerine doğacaklar mı? Aynen, koyunların doğması için bir tane çimenli blok yapmamız gerekebilir. Evet, bir tane çimenli blok getirip koyacağız. Çimenli blok olmadan arkadaşlar doğmuyor gördüğünüz gibi. 1 2 1 2. Tamamdır. 3 tane de burada, hatta şöyle tahtamız varken etrafını ama yukarıya çıkmaya tahta ağaç yeter mi? Yolumuzu bir yapalım. Bir dakika, şuradan arkadaşlar şöyle hızlı bir şekilde yolumuzu bir yukarıya kadar yapalım. Oo, birazcık da tahtayla yolu yapalım. Evet. Yepyeni bir yere gelmeyi başardık. Şimdi şuradan itibaren atlayıp merdivenlerimiz kaç tane var? 7 tane var. Yeterse bunların hepsini dizeceğiz. Oo, şöyle hızlıca bir dizelim. Koyunlara şimdi çimenli toprak getirdiğimiz anda arkadaşlar koyunlar doğmaya başlayacak ama bir dakika. Şuradan da yol yapacağız. İşte bu tamamdır. Koyunlar için mükemmel bir yeri yaptık arkadaşlar. Çitleri dizmeye başlayabiliriz. Koyunların çiftliği böyle küçük olsun arkadaşlar. Zaten yok etmeye geldiğimizde doğduklarında hemen yetebilir. Şimdi birazcık daha çit yapalım hemen şurada. Evet, şöyle 1 2, bir tane de burada 3 tane.
3 tane. Şuraya 2 tane çimenli blok koyacağız. Hatta 1, 2, 3 tane koyarsak arkadaşlar daha da güzel olabilir. Şuradan bir çıkalım. Hemen şu yukarıya ele geçirelim ama merdivenimiz yok ki. Merdiven yapmalıyız. Evet, merdiven yapacak kadar çubuğumuz var. Oo, şöyle hızlıca hemen yukarıda ne varmış bir bakalım. Ve 12 tane oldu arkadaşlar. Şöyle hızlıca çıkabiliriz. Yepyeni bir adaya daha geldik. Kaçıncı ada oldu arkadaşlar? Tabela var mı? Bakalım bir hemen. Oo, 7. adaya geldik. 7. ada inek adası. Siz burada ne yaptınız ha? Yanınıza geliyorum hemen. Şimdi çitimiz kaç tane var? Şuraya bir çalışma masası yapsak da olabilir arkadaşlar. Oo, demir bir kılıç bulduk. Demir kılıcı alalım. Süt kovası var arkadaşlar. Alalım bir tane. Şurada çiğ inek etleri var. Bir tane biftek var. Tamamdır. Şuradan artık bir kürek varmış. Tamamdır. Demirden küreğimizle şuradaki suyu bir kapatalım. Aynen, suyu kapattıktan sonra arkadaşlar çok hızlı bir şekilde bunların hepsini toplayacağız. Ve toprakları da arkadaşlar koyunların olduğu yere koyacağız. Evet, artık yepyeni adamımızı büyütmek için yeni kaynak bulduk. Şimdi bu topraklar topladığımız anda çok güzel bir şekilde ilerleyebileceğiz. Evet, aşağıya mı düşüyor acaba bazıları? Bunların altı dolu arkadaşlar. Çok güzel bir şekilde toplayacağız. Her adaya gittiğimizde toprak sayısı artıyor. Daha da fazla toprak toplayabiliyoruz. İlk adamımızı da bayağı büyüteceğiz bu sayede. Geri kalan toprakların hepsini adamımızı büyütmek için kullanacağız. Bunun altı da dolu. Aynen, şu taraftan da şöyle gidebiliriz. Tamamdır. Şuradan da şöyle. Çok güzel. Şimdi bir tane de buraya, bir tane de buraya. Hemen şunları kırmaya başlayalım arkadaşlar. Oo, şöyle hızlı bir şekilde şuradan da şöyle kıracağız. Şurada bir tane elmas var. Elmasların altı doluysa aşağıya düşmeden hemen alabiliriz. 2. Oo, keşke bunlara büyü bassak. O zaman bir dakika, demirlerle bir tane büyü masası yapsak aslında. Elmas da bulduk. Obsidian arkadaşlar. Büyü masalı. Çünkü artık çoğaltmamız gerekiyor. Çünkü ada sayısı azaldığı için elmas çok az çıkıyor. Şöyle şunu alalım. Aynen, bunları alalım. Çünkü bir taneden arkadaşlar 2-3 tane elmas çıksa çok güzel olabilir. Evet, şunların altı dolu olduğu sürece böyle rahatlıkla alabiliriz. Hiçbiri aşağıya düşmez. Yeni yol yapmak için taşları kullanıyoruz. Biz lav bulamadık hala. Aynen, lav bulup arkadaşlar bir tane taş makinesi yapamadık. Şöyle hızlıca şunları kıralım. Taş makinesi yapmak için lav bulacağız. Daha sonra artık taş toplamaya gerek kalmaz. Sadece madenleri alırız, yeterli olur. Oo, bunun altı dolu. Evet. Çok güzel arkadaşlar. Kömürlerimiz boşa gitmedi. Hepsini de alabildik. Şunları da şu taraftan alırız böyle. Evet, şuradan da şöyle bir tane. Şimdi şunu alacağız. Bu aşağıya düştü. Artık aşağısı dolu olduğu için bakın hep bizim adalarımıza düşüyorlar. Tamamdır. Bunların altında başka kömür kaldı mı arkadaşlar? Şuraya iyice bir bakalım. Evet, şuradan bakayım bir şu tarafa doğru da. Tamamdır. Hiçbir tane bile kömür kalmadı. Şu tarafı da kıralım. Oo, bu taşlar burada kalsın. Lazım olursa buradan toplayacağız arkadaşlar. Şuraya sadece yol yapalım taşları toplayabilmek için. Aynen, şöyle hızlı bir şekilde şuraya yol yapalım. İneklerin katı. Aha.
Bir dakika. İneklerin yanına gidecek yol yapmayı unuttuk. Şuradan hemen şöyle şuradan çıkalım arkadaşlar. Şimdi yanlış yere yol yaptık. Doğru. Şuradan ineklere giden yol yapmamız gerekiyor. Bakın böyle. Evet. Şuradan şimdi topladığımız taşları şöyle dizersek. Şöyle ineklere kadar giden bir mükemmel bir yol yapalım arkadaşlar. Çit yapacak malzeme. Evet. Çalışma masamız hemen şu kenar tarafta arkadaşlar. Koyunları doğmasını sağlayalım bakalım. Evet. Şuradan da arkadaşlar koyunların doğmasını sağlayabiliriz. Şimdi bir tane şuraya toprak koyacağız. Aynen, topraklarımız 12 tane alalım şöyle. Bir tane buraya. Bir tane şuraya. Evet. Bir tane de şuraya. Oo, yeşil çimen. Hatta dizmişken bir dakika şurayı bir fullleyelim. Aynen şöyle hızlı bir şekilde arkadaşlar. O zaman üzerimizdeki geri kalan toprakları şöyle bir dizelim. Evet. Sen neden doğmuyorsun? Tam spawner'ın altındaki yere de toprak koyalım bakalım doğacak mı? Evet. Şöyle hızlıca iki tane kaldı. O iki taneyi de şuraya koyarsak arkadaşlar. Tamamdır. Yeşil blok olması gerekiyor. Yeşil blok olduğu anda doğacak. Bunun bir tanesinin yeşile dönmesi gerekiyor. Şuradaki çalışma masamızdan arkadaşlar biz ağacı aldık mı oradan? Oradaki ağacı almadık ki. Bir tane çit yapalım. Evet. Şöyle çubuk yapacağız. 2-3 tane. Tamamdır şimdi. Bunu 2 tane 3 tane şöyle koyarsak. 2 2. Evet. 7 tane çit yeterli mi bakalım, yetmezse şuradaki ağacı zaten her türlü toplayacağız. Şu ağacın arkadaşlar altına şöyle hızlı bir şekilde şöyle bir taş çekelim. Evet, şunu toplayalım. Keşke bu ağacı en başta almayı unutmasaydık bakın. Çok güzel, bu ağacı da alalım buradan. Ağacın içinde sandık çıkmadı değil mi? Şimdi gidebiliriz. İnekler bayağı doldu arkadaşlar. İnek aşağı düşeceksin, olamaz. Çekil oradan. Şuraya atlayalım bizi düşürmeden. Oo, 7 tane yetmedi. Gerçekten çok fazlaymış arkadaşlar. Şimdi şunlardan ağaç bile kalmamış. Çubuğumuz bile kalmamış. Gidelim hemen. Oo, şuradan düşmeyelim. Koyunlara bakın. Koyunlar artık doğmaya başlamış arkadaşlar. 3 tane yeşil olmuş. Çubuk yapalım 2-3 tane. Evet, çiti şöyle yapalım arkadaşlar. 3 tane şöyle yapsak, 3 tane böyle yapsak. Ağaç kalmadı. Aşağıda birazcık ağaç büyütmemiz gerekiyor. Zaten topraklar dizmeye gideceğiz. Taşımız da var. Yukarıya doğru yol yapmaya da başlayacağız arkadaşlar. Yukarıda bal adası var. Aynen, arı çiftliği yapmak için arılar varsa çok iyi olabilir. Evet. Şöyle şu çitleri dizelim. İnekler artık aşağıya düşmesin arkadaşlar. Bizim zırhımız var mı? Aynen, zırh yapımına başladık ama zaten deri zırhımız var. Doğru. Çekil oradan. Sen de çekil, tamamdır. Bitirdik, bakın artık inekler bunun içinde doğuyor arkadaşlar. Biz de hemen hızlı bir şekilde yok edebiliyoruz. Derilerden de yapabiliriz. Demirden de yapabiliriz. Full set yapabiliriz ama arkadaşlar şuradaki ineklerden bir derilerden toplayalım bakalım.
Evet. İnekler artık bunun içinde doğacaklar. Hatta alan o iki tane birden doğdu. Çok güzel. Tamamdır, yeterli. Şuradan şöyle hızlı bir şekilde arkadaşlar şunları toplayalım. Aynen, şu taşları da alalım buradan. Zaten koyunlar da artık doğmaya başladı arkadaşlar. Aşağı doğru diğer adalara düşmüş malzemeleri toplayarak bir inelim arkadaşlar. Üzerimizdeki toprakları da adamıza dizelim. Evet. Şimdi orayı kırmayacağız. Şurayı kıracağız. Aynen, şuradan atlayalım şöyle, şunu kıralım. Tamamdır. Buraya gerek kalmadı. Aynen, burayı tamamen bir kıralım. Şurayı da kıralım. Evet, şunu da şöyle merdivene atlamayı başarırsak. Şimdi buraya bir çıkıntı yapmazsak arkadaşlar, aynen oradan çıkabiliriz. Doğru, şuraya çıkıntı yapacağız. Evet, burası, şurası da merdiven çıkma yeri. Tamamdır, inek katını da bitirdik. İnek çiftliğinde yaptık arkadaşlar. Aşağıya atlayalım. Şimdi zombi katında malzeme var mı ona bir bakalım. Çatısında var. Oo, çatısında hem de bayağı bir tahta var. Onların hepsini almalıyız. Nasıl alırız? Şöyle. Gel buraya. Evet, şuraya da arkadaşlar şunu kıracağız. Kazmamız kırılmak üzere. Oo, bayağı bir tahta hem de hep. Olamaz, bu nedir? Kafamızın üzerine koyun düştü. Evet, şuradan inmeye devam edebiliriz. Katlarımızı yaptık. Kulemizi yükseltmeye devam ediyoruz. Ve bakayım, 64 tanecik toprağımız var. Keşke daha fazla toprak olsaydı. Atlayalım aşağıya. Şurada oo, bakın bayağı bir adamıza toprak taş düşmüş arkadaşlar. Şunları da alalım. Evet, inek eti arkadaşlar. İneğin bir tanesi buraya düşmüş. Şöyle hızlıca devam edelim. Aşağıya da bayağı taş düşmüş. Artık yukarıda kırdıklarımızın hepsi aşağılara düşüyor. 64 tane toprağımız daha oldu. Hemen dizelim. Evet, şimdi burayı bu tarafa doğru mu artık şöyle birazcık yükseltelim arkadaşlar. 4 tane. Aynen, 4 tane dizerek gidiyorum. Keşke arkadaşlar daha fazla toprak bulsak, adamızı iyice büyütebilsek. Adamızı iyice büyütsek her şeyi yapabiliriz. Yemekten yana hiçbir sıkıntımız yok arkadaşlar. Şimdi inek etlerini de pişireceğiz artık. İnek etlerini de yemeye başlayacağız. Şöyle hızlıca şunlar şöyle bir tane toplayalım. 3 tane. Evet. Tarlamız burada duruyor. Şimdi şuradan şöyle pişirmemiz gerekenler 5 tane, 12 tane demir oldu. Demir sandığı yapsak aslında bir tane güzel olabilir. Şöyle maden sandığı yapalım. Bunu şu tarafa şöyle koyalım arkadaşlar. Gizli olsun. Bunun içinde madenlerimiz olsun arkadaşlar. Neyimiz var neyimiz yok görelim. Ona göre artık zırh yapımına başlayabiliriz. Yatak yapacak kadar malzememiz oldu. O zaman artık şuraya küçük bir ev yapabiliriz ama ev yaptığımız anda adamız bitebilir. Evet. Şuradaki ağaçları toplayıp o zaman buraya bir ev yapımına başlıyoruz artık. Şimdi şuradan da pişmesi gereken şu etler var. Ekmeğimiz var. Tamamdır, bunu bir yiyelim. Evet, bunu da yediğimiz anda başka da bir şey yok. Üzerimizi düzenleyebiliriz arkadaşlar. Süt var. Bunu koyalım zehirlenirsek. Şimdi bizim obsidyen yapmamız gerekiyor ama lav bulamadık. Lav bulduğumuz anda obsidyen yapacağız ve büyü basacağız. Böylece topladığımız elmasların arkadaşlar daha fazla çıkmasını sağlamaya çalışacağız.
Aynı zamanda şuradaki ağaçları alıp da şuraya bir ev yapabiliriz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi muhteşem şekilde kulemizde ilerlemeye devam ediyoruz arkadaşlar ve ilk adamımızı büyütmeye devam ediyoruz ve geliştirmeye devam ediyoruz ve kulede yükselip artık 7. kata kadar çıktık. Umarım siz de izlerken keyif almışsınızdır. Aşağıdan video beğenmeyi ve kanala abone olmayı kesinlikle unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.